Volkan Aliakar yazdı. Burası Şampiyonlar Ligi. Boşuna 'Devler Sahnesi' denmiyor. Her maç ayrı bir heyecan, ayrı bir resital. Real Madrid ile Manchester City, Santiago Bernabeu'da çeyrek finalin ilk maçı için karşı karşıya geldi. Ama ne kapışma. Başlama düdüğü ile birlikte top oturduk, hop kalktık. Henüz dakikalar biri gösterirken Tchouameni rakibine yaptığı faul sonrası sarı kart gördü. Kazanılan frikikte topun başına Bernardo Silva geçti, kaleci Lunin'in de hatasıyla Manchester City'yi üstünlüğe taşıdı. Ama dedik ya devlerin kapışmasıydı bu, pes eder mi hiç Real Madrid? Hemen ayağa kalktı, peş peşe iki golle cevap verdi. on üçüncü dakikada Camavinga uzaktan şansını denedi, Ruben Dias'a çarpan top filelerle buluştu. Bu pozisyonda şans Real Madrid'in yanındaydı. Bu pozisyonda Camavinga yüz kere vursa bir kez gol olurdu, oldu. iki dakika sonra sahneye Rodrygo çıktı. Vinicius Junior'un mükemmel pasında soldan hareketlenen Brezilyalı yıldız iki rakibine rağmen golünü attı, skoru iki ila bir yaptı. Bu anlar bizi iki yıl öncesine götürdü. iki bin yirmi bir bölü yirmi iki sezonunda iki takım yarı finalde karşı karşıya gelmişti. doksanıncı dakikaya bir ila sıfır önde giren Manchester City, doksan ve doksan artı ikide Rodrygo'yu tutamadı, iki ila birlik skorla maçı uzatmaya taşıyan Real Madrid, doksan beşinci dakikada Benzema ile üçüncü golü bulup adını finale yazdırdı. O zaman da çaresiz gözlerle saha içine bakan Manchester City Teknik Direktörü Pep Guardiola yine şaştı kaldı. İkinci yarıda kontrolü elinde tutan Real Madrid'in planlarını Phil Foden bozdu. altmış altıncı dakikada İngiliz süper yetenek ceza yayı üzerinden sol ayağıyla topu doksana gönderdi, Guardiola'yı havalara uçurdu. beş dakika sonra bu kez de Gvardiol'den muhteşem bir gol geldi. O da ceza yayı üzerinden şansını denedi, top öyle bir kavis aldı ki kaleci Lunin'i çaresiz bıraktı. Ama Real Madrid bu pes eder mi hiç? yetmiş dokuzuncu dakikada Valverde muhteşem maçın kapanışını harika bir voleyle yaptı. Dev kapışmada ilk round üç ila üç sona erdi. Rövanş on yedi Nisan Çarşamba günü Etihad Stadında oynanacak. Şimdiden o maçı heyecanla beklemeye başladık. Bu arada son ana kadar Arda Güler'i oynatmasını bekledik, şans vermeyince belki de biraz kızdık. Ancak Ancelotti'nin tarihi gecesine de değinmeden geçmeyelim. İtalyan hoca, Şampiyonlar Ligi'nde iki yüzüncü maça çıkan ilk teknik direktör olmayı başardı. Ancelotti ayrıca Şampiyonlar Ligi'ni dört kezle en fazla kazanan ve Şampiyonlar Ligi'nde yüz on dört galibiyet alarak en fazla kazanan teknik direktör konumunda yer alıyor.